Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte e, tavuğun göğüs etinden e, bir sote yapacağız. E, değişik bir sote olacak. Böyle de yapıp denemenizi istiyorum. Şimdi karıştırma kabıma şöyle bir kaşık biber salçası, aman e, domates salçası aldım. Siz biber salçası da kullanabilirsiniz yarı yarıya. Benim kalmamıştı. O yüzden sadece domates salçası kullanıyorum. Burada da bir adet e, sarımsağımı rendeledim. Şimdi içine sırayla bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kadar kekik ve bir tatlı kaşığı toz biberimi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum bunları. Salça tuzlu olduğu için tuz ilave etmeyeceğim. Sizin salçanız tuzsuzsa tuz da ilave edin. Şurada iki yemek kaşığı kadar e, süzme yoğurdum var. Süzme yoğurtla daha güzel oluyor. Ama normal yoğurtla da olur. iki kaşık da yoğurt koyalım. Şimdi buna biraz ayçiçek yağı koyacağım. Şöyle iki yemek kaşığı kadar. Bunları güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Bu sotemizin sosu olacak. Şimdi burada ben göğüs etimi yıkadım, güzelce doğradım. Şimdi bunu yavaş yavaş aktarıyorum sosumun içine. Karıştıracağız çünkü. Şimdi bunu güzelce sosa yedireceğim. Ve bir on on beş dakika bekleteceğim arkadaşlar. Böyle daha güzel oluyor. Sosunu biraz çekmesini sağlayacağız. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi bu arada ben küp küp patates doğradım. Patateslerim de burada. Şimdi onları kızartacağım arkadaşlar. Daha sonra sotemle birleştireceğim. Değişik bir sote oluyor. Bibersiz, domatessiz. Şimdi yağımın altını açıyorum. Yağım kızsın. Ee, patateslerimi atıp kızartacağım. Ve bunları da iyice karıştırıp şöyle bir on on beş dakika bekleteceğim arkadaşlar. Ben patateslerimi güzelce kızarttım. Kağıt havlunun üzerine aldım. O sürede de etlerim dinlendi. Şimdi etlerimizi soteleyeceğiz. Tenceremin altını açtım. Şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koydum.
Bu arada bunlar da iyice sosla buluştular. Şimdi yavaşça etlerimi tencereme alıyorum. Burada iki adet tavuk göğsü var ama küçüktü, fazla büyük değil. Siz bir adetten de yapabilirsiniz. Tavuk göğsü kullanabilirsiniz. Bunu güzelce çevireceğim arkadaşlar. Soteleyeceğim. Arkadaşlar biraz ağzını kapatacağım ama daha sonra ağzını açacağım. Şimdi şöyle buharıyla yumuşayıp şöyle hafif su bırakmasını istiyorum. O yüzden ağzını kapatacağım. Daha sonra açık bir şekilde pişireceğim. Artık altını açıyorum çünkü etlerim sulandı. Şimdi artık altını, ağzını kapatmayacağım. Ee, yoksa tavuk böyle kokuyor gibi oluyor. Böyle açıkta pişirilince hem daha güzel oluyor hem de kokusu gitmiş oluyor. Şimdi ben bu suyunu çekesiye kadar aralıklı karıştıracağım. Ee, ve pişirmeye devam edeceğim. Arkadaşlar tavuğum pişti. Tam yirmi yirmi beş dakikadır ocakta. Baktım pişmiş, kıvamı da çok güzel. Suyunu da çekti. Sosu kaldı. Şimdi altını kapatıyorum. Burada kızartmış olduğum patateslerimi şöyle içine aktarıyorum. Onlar da soslarıyla buluşsun diye. Şöyle bir hafif karıştırıyorum. Tavuğu bir de bir de böyle yapıp deneyin. Gayet lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken sadece bu kadar. Şimdi servis tabağıma ben e, soğan piyazı yaptım. Onu alıyorum kenarına. Siz e, istediğiniz e, bir şeyle servis yapabilirsiniz. Pilavla. E, patatesi ayrı da koyabilirsiniz. Ama ben birlikte daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle soğan piyazımızı yanına koyalım. Yapmış olduğumuz etimizden de alalım. Tavuk sotemizden. Bu değişik bir tavuk sote. Yapıp deneyenler yorum olarak paylaşırlarsa çok sevinirim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olabilir. Zil sesine dokunup yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.